Önümüzdeki günlerde açıklanması beklenen memur ve emekli maaşını ele alacağız. Milyonlarca insan o zammı bekliyor. Yarın TÜİK verileri açıklanacak. Aslında üçü, üçünde açıklanıyordu TÜİK'in enflasyon verisi ama e, bu defa bir farklılık oldu. beş Temmuz'da açıklanacağı ifade edildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da TÜİK verileri açıklandıktan sonra zam oranlarının belli olacağını ifade etti. Dediğim gibi milyonlarca çalışan ve emeklinin gözü kulağı o açıklanacak zam oranlarında. Peki nasıl olması gerekiyor, ne olması gerekiyor, bunu konuşacağız. DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu ile birlikte hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar Soral Bey.
Şimdi şöyle başlayalım e, isterim. E, seçim öncesinde ekonomi ağırlıklı bir gündem vardı. Çünkü bir krizin içinde olunca toplumun her kesimleri bu kriz hissedilince e, genelde gündem başlıkları ekonomiye göre belirleniyordu. Ama seçim sonrasında e, çok uzun süre e, bugüne kadar hatta ve hala e, seçim sonuçları üzerinden ve özellikle de e, kaybeden taraf yani muhalefet üzerinden tartışmalar yürüyor. Muhalefet içinde de Cumhuriyet Halk Partisi üzerinden. Bu arada diğer gündem başlıkları hala aynı şekilde devam ediyor. Kriz aşılmış değil. Ee, birçok sorun vardı, göçmen sorunu gibi birçok başlık devam ediyor. Krizi sormak istiyorum. Yani alım gücü hızla düşüyordu seçime kadar ve enflasyon artıyordu. Aslında baktığınızda hala aynı durumda. Nedir vatandaşın alım gücü?
Tabii sizin de ifade ettiğiniz gibi Soral Bey, Türkiye çok önemli bir seçim sürecini geride bıraktı. Öncelikle şunu söylemek isterim ki seçimler aslında ülke adına bir sorumluluk alma yarışıdır, o kadar.
Hı hı.
Seçim sonucunda iktidarı ele alanlar sadece yürütme yetkisini almış olmazlar. Aynı zamanda ülkeyi yöneten siyasi iktidar ülkenin var olan sorunlarını, özellikle de toplumun çok büyük bir kısmını oluşturan işçiler, emekçiler, çalışanlar, emekliler açısından var olan sorunların çözümüne dair de bir yetki almış olurlar ve bir sorumluluk sahibidirler.
Hı hı.
Dolayısıyla ülkenin temel sorunu bugün gerçekten geçim derdidir. Ülkenin temel sorunu seçim öncesinde de seçim sonrasında da daha da derinleşerek devam eden bir gelir dağılımı adaletsizliğinin yarattığı, yüksek enflasyon ortamında alım gücünün giderek daha fazla düştüğü, müthiş bir yoksullaşmanın olduğu hayat pahalılığı karşısında geçim derdi bugün Türkiye'nin temel meselesi. Seçimlerden önce pek çok vaat de verildi bu konuda, iktidarda, muhalefette ve seçim sonrasında özellikle işte dolardaki artış, her şeye, iğneden ipliğe her şeye zamların çok fazla olduğu, başta akaryakıt olmak üzere neredeyse her gün akaryakıta e, zam geliyor. Bu her şeye, gıda fiyatları başta olmak üzere çok ciddi bir biçimde etkiliyor ve halkın alım gücü çok hızla geriledi. O nedenle işte Temmuz ayı itibariyle, bir Temmuz itibariyle geçerli olmak üzere geçen yıl olduğu gibi bu yılda yeniden örneğin asgari ücret bir ortalama ücret haline gelmiş olan asgari ücret yeniden revize edilmek zorunda kalındı. İşte yüzde otuz dörtlük artış, büyük artış denildi. İşte on bir bin dört yüz iki lira oldu asgari ücret ama asgari ücrete yapılan artış bile daha e, zamlı asgari ücret elimize geçmeden Şimdi ücret erimeye başladı, uçup gitti.
Erimeye başladı.
Bütün ücretler açısından da bu böyle. Aslında bugün Türkiye'nin temel meselesi evet bir ekonomik kriz ama ondan daha büyük bir bölüşüm krizi var Türkiye'de. Çünkü ürettiğimiz değerin bölüşümünde olağanüstü bir adaletsizlik var. Yani gelir dağılımı adaletsizliğinin çok arttığı bir dönemi yaşıyoruz. Türkiye İstatistik Kurumu kısa bir süre önce gelir gruplarına göre gelir dağılımını, yani servetin nasıl paylaştığımıza dair verileri yayınladı. İki yıl geriden geliyor biliyorsunuz. Üstelik iki bin yirmi bir yılı verileri bunlar. Şimdi çok daha e, bozulduğunu biliyoruz. En yoksulla en zengin arasındaki makas olağanüstü derecede arttı. Yani en yoksul yüzde beşin sahip olduğu gelirle en zengin yüzde beşin sahip olduğu gelir arasındaki fark yirmi beş kata çıktı. Bu iki bin yirmi bir verileri. Şu anda bu e, makas daha da fazla açıldı. Bunu hepimiz yaşayarak görüyoruz. Yani bugün Türkiye'de temel mesele gelir dağılımındaki bozulmadır. Temel mesele bölüşüm krizidir. Temel mesele yirmi bir yıldır ülkeyi yöneten siyasi iktidarın, A K P iktidarlarının temel ekonomik rotasının sonucunda yaşadığımız bu tablodur.
Peki bu milli gelir dağılımındaki adaletsizlik çalışan kesim, işçi kesimi tarafından yeterince biliniyor mu?
Nedir bu?
Yani aslında e, almanız gereken bu ama verilen bu, zamda bile almanız gereken altında kalıyorsunuz, hakkınızı alamıyorsunuz. Bu yeterince biliniyor mu? Bu örgütlenmenin önü açık mı? Ya da işte sendikalaş, sendikalaşmanın önündeki engeller mi hı hı. bunun e, bilincinin yaygınlaştırılmasını engelliyor?
Bu aslında yaşanan bir gerçeklik. Yani çok somut olarak herkes bu ülkede yaşayan, emeğiyle geçinen, ücretiyle geçinen ki Türkiye toplumu artık bir ücretliler toplumu oldu. Yani altmışların, yetmişlerin Türkiye'sinde değiliz. Türkiye toplumunun dörtte üçü ücretiyle hayatını sürdürüyor ve e, bu durum, yani gelir dağılımındaki bozulma, yoksullaşma doğrudan Türkiye toplumunun çok büyük bir kısmı açısından yaşanan bir gerçeklik. Bunun bilince çıkartılması, bunun bir örgütlenmeye dönüşmesi, bunun bir mücadele konusu olarak daha güçlü bir biçimde dillendirilmesi noktasında evet bir takım sıkıntılar, sorunlar var. Sendikalaşmanın önündeki engeller, sendikal hakların kullanımının önündeki engeller. Türkiye'de her şey işçilerin sendikalaşmasının önünde engeldir. Yasalar, mevzuat, hukuk, işveren tutumu, hükümetin tutumu. Temel sendikal haklar, toplu sözleşme ve grev hakkı bugün Türkiye'de fiilen kullanılamaz durumdadır. O nedenle zaten Türkiye bir asgari ücretler toplumu haline geldi. Asgari ücret bir ortalama ücret haline geldi. Dolayısıyla bu yaşanan gerçekliğin, yani gelir dağılımındaki bozulmanın, alım gücümüzdeki gerilemenin, yani yoksullaştığımızı bugün Türkiye'deki herkes yaşayarak biliyor. Bunun daha bilinçli bir hale gelmesi ise doğrudan bir örgütlenmenin ve mücadelenin konusu. O noktada çok haklısınız. Başta da sendikalar olarak bizim E, bu noktada tüm önümüze konan engeller ne olursa olsun e, bu mücadeleyi büyütmek temel görevimiz. O yüzden biz DİSK olarak seçimden önce de seçimden sonra da sandıktan kim çıkarsa çıksın, üyemiz olsun olmasın, bütün işçilerin, emekçilerin, emeklilerin, bütün e, halkın e, hakkını, hukukunu korumak için, emeğine, ekmeğine sahip çıkmak için hiç kuşkusuz mücadeleye dün olduğu gibi bugün de, hatta dünden daha fazla e, devam ediyoruz.
Peki o zaman gelelim memuru ve emekli maaşlarına. Yarın TÜİK verilerini açıklayacak. Onun üzerinden, e, gerçi hep tartışmalı veriler oluyor ama onun üzerinden belirlenecek sonuçta. E, şimdi normalde tatmin etmesi için alım gücünü yükseltmesi gerekiyor ama söyledik yani enflasyon hızla artıyor, sürekli alım gücü düşüyor, geriye doğru gidiyor. Bu durumda bir rakam telaffuz etmektense e, ücretlerin nasıl belirlendiği, yani belirleniş şeklini konuşmak daha sağlıklı bir e, sonuç vermez mi? Nasıl olmalı bu?
Şimdi ücretler açısından temel mesele asgari ücret, emekli maaşı, memur ücretleri, yani bütün ücretler açısından temel mesele sizin de ifade ettiğiniz gibi kaç lira olduğu, rakam olarak ne olduğu değildir. Alım gücüdür önemli olan. Yani asgari ücrette özellikle bir ortalama ücret olduğu için tabii çok önemli. Biz asgari ücreti çok konuşuyoruz işte geçtiğimiz ay boyunca da çokça gündem oldu. Çünkü yani dünyanın hiçbir yerinde asgari ücret bu kadar çok konuşulmaz örneğin, ama bizde bir ortalama ücret, yani üniversite mezunu tabii üniversite mezunu canlı yayınlarla hatta Cumhurbaşkanı açıklıyordu işte son yıllarda, şimdi en son Çalışma Bakanı açıkladı.
Evet. Canlı yayınlarla açıklanıyor asgari ücret. Evet.
Yani e, üniversite mezunu gençlerimiz bile bizim asgari ücretle çalışma hayatına başlıyor. Dolayısıyla bütün ücretler açısından temel mesele kaç lira olduğu ya da yüzde kaç arttığı değil, alım gücüdür. Yani o ücretle siz ne kadar ne alabiliyorsunuz, kaç ekmek alabiliyorsunuz, kaç lira işte kaç kilo et alabiliyorsunuz, kaç kilo peynir alabiliyorsunuz, budur mesele. O yüzden bir temel ücret politikasına ihtiyaç var Sorel Bey Türkiye'de. Asıl mesele bu. Yani sürekli olarak e, A K P iktidarlarının temel ekonomik rotası, büyüme politikası, hani hep şu kadar büyüyoruz, bu kadar büyüyoruz diye övünülen o temel rota tümüyle ücretlerin baskılanmasına, yani bütün ücretlerin aşağıya doğru baskılanmasına, ücretlerin düşürülmesine ve Türk lirasının değersizleşmesi üzerine kurulu. O yüzden biz yıllardır çok hızlı fakirleşiyoruz. Yani sürekli olarak yoksullukta eşitleyen bir politika izleniyor. Yani asgari ücret işte açlık sınırının bile altına hemen geriliyor belirlendikten sonra, bir bilemediniz iki ay içerisinde bırakın yoksulluk sınırını, asgari ücret bir ortalama ücret haline geliyor. Emekli aylıkları örneğin en düşük emekli aylığı şu kadar olacak diye bir rakam belirliyor hükümet ve o en düşük emekli aylığı emeklilerin çok büyük bir kısmının aylığı haline geliyor hızla. Çünkü kök aylık değişmiyor aslında. Veya memur maaşları, yani bütün ücretleri aşağıya doğru baskılayan bir politika izleniyor. O yüzden toplam milli gelirden aldığı pay emeğin çok hızla geriledi. İşte iki bin yirmi üç birinci çeyrek rakamları biraz yükseldi. O biliyorsunuz E Y T, TÜİK de öyle açıkladı. E Y T'deki kıdem tazminatı ödemelerinden dolayı, ama iki bin yirmi ikinin dördüncü çeyreğinde Cumhuriyet tarihinin en düşük oranını gördük. yüzde yirmi beşlere kadar düştü emeğin milli gelirden aldığı pay.
Yani bizim aslında özcesi asgari ücret şu kadar olsun, en düşük emekli maaşı, en düşük işte memur maaşı, bu tartışmaların ötesinde toplam bir ücret politikasına, yani çalışanların, kamu çalışanlarının, işçilerin, emekçilerin e, ve emeklilerin tabii ki ürettiğimiz değerden hakça payını alabildiği adil bir bölüşüm politikasına ve bunun sonucunda da adil bir ücret politikasına ihtiyacımız var. Temel mesele bu. Dolayısıyla ücretlerin alım gücünü korumayan ve bu kadar özellikle yüksek enflasyonlu bir süreçte biz sürekli asgari ücret şu kadar oldu, memur maaşı bu kadar oldu, emekli maaşı şu kadar oldu, bunu konuşuyoruz. Ama aslında yapılan bütün artışlar, hani tarihi artış diye sunulsa bile çok hızla anlamını yitiriyor, uçup gidiyor, suya yazılan bir yazı haline geliyor. O yüzden ekonomide toplam bir iyileşme ve enflasyonla gerçek anlamda bir mücadele ve üretime dayalı bir ekonomik politika. Çünkü üretim yok Türkiye'de. İşte büyüme rakamları açıklandı. Bakıyorsunuz nerede büyümüşüz? İşte finans büyümüş, inşaat büyümüş, bir de hizmetler büyümüş. Ama sanayi küçülmüş, tarım küçülmüş, ihracat küçülmüş. Bu ne demektir? Bir ülkenin ekonomisinin iyiye gitmediğini gösterir. Üretim yoksa eğer, üretim küçülüyorsa temel an, gerçek anlamda o ülkenin geleceği olmaz. Dolayısıyla temel ekonomik rotanın değişmesi, üretime dayalı bir ekonomik politika, kalıcı, güvenceli istihdam yaratacak, işsizliğin çözümü de buradan geçer aynı zamanda ve bununla birlikte üretilen değerin hakça paylaşıldığı, adilce paylaşıldığı bir ücret politikasına ihtiyaç var. Böylelikle ancak ücretlerin, ücretlilerin alım gücünü korumak mümkün olur.
Mümkün olur.
Rakamların peşinde koşmaktan da kurtulmuş oluruz.
Üretime dayalı olmayan bir büyüme, büyüme olmuyor zaten. Öyle yansıtılsa da buna büyüme demek e, doğru değil. Şimdi Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı, yeni bakan e, Sayın Vedat Işıkhan bir açıklama yaptı. E, yarınki TÜİK verilerinden önce şöyle dedi. beş Temmuz Çarşamba, yani yarın e, günü enflasyon oranlarımız netleşmiş olacaktır. Biz de bununla birlikte memur ve emeklilerimize verdiğimiz sözleri yerine getireceğiz dedi. Seçim öncesi verilen sözleri. Bir de dedi ki e, çalışma hayatı işte e, tek boyutlu olarak ele alınamaz, böyle değildir dedi. Önce bunu sorayım. E, tek boyutlu değil, bu ifade üzerinden kararlar da bu şekilde mi alınıyor? Yani tüm tarafların katılımı yeterince sağlanıyor mu kararlar alınırken?
Şimdi tabii çalışma hayatı gerçekten çok özel bir alan. Yani e, örneğin ülkeyi yöneten siyasi iktidar işte çeşitli alanlarda sorumlulukları var. Bakanlar atanıyor, bakan yardımcıları, bürokratlar vesaire ama çalışma hayatının bir özelliği var. Çalışma hayatında taraflar var. İşçi tarafı var, işveren tarafı var ve devlet var, kamu var. Hı hı. Dolayısıyla çalışma hayatında esas olan şey diyalogtur, sosyal diyalogtur. Yani milyonlar adına, bütün toplum adına bir diyalog mekanizmasının işletilmesi ve kararların böyle alınması şarttır. Bizim yasalarımızda da, anayasamızda da örneğin tanımlı sosyal diyalog mekanizmalarımız var. Üçlü Danışma Kurulu var, işçi, işveren ve hükümet. Ekonomik Sosyal Konsey var örneğin iki bin on referandumunda anayasal bir kurum haline geldi Ekonomik Sosyal Konsey ama iki bin dokuzdan beri hiç toplanmadı. Üçlü Danışma Kurulu altı ayda bir toplanması gerekirken ve lüzumu halinde daha sık toplanması gerekirken yıllardır toplanmıyor. Yani maalesef çalışma hayatı gibi E, sosyal diyaloğun esas olduğu bir alanda Bakan Bey doğru söylemiş. Yani tek boyutlu değildir çalışma hayatı. Evet, çok boyutludur. Her şeyden önce de taraflar vardır. Dolayısıyla bütün kararların bir sosyal diyalog mekanizması işletilerek, tarafların görüşü alınarak ve bu konuda önerileri dinlenerek, çünkü yapılan her yasal düzenleme örneğin, atılan her adım böyle olmadığı için hep bir takım sorunlar ortaya çıkartıyor. Bir şeyi çözüyormuş gibi oluyor. Örneğin E Y T, bunun en basit örneği, taşeron işlere kadro konusu gibi hep başka sorunlar yaratıyor. Çünkü bir e, ortak akılla, taraflarla birlikte müzakere edilerek yapılmadığı için düzenlemeler, biz maalesef bu konuda çalışma hayatındaki temel yapısal sorunları çözmekte zorlanıyoruz. O yüzden Türkiye bir asgari ücretler toplumu haline geliyor. Hala sendikalaşmanın önünde bin bir türlü engel var. Bütün bunları aşacak ve çalışma hayatını tepeden tırnağa aslında demokratik bir biçimde yeniden kurulması gereken bir alan çalışma hayatı.
Peki. Bir de son dakikamız var. Ee, arkadaşlarım şimdi bana da attı. Ee, Sayın İmamoğlu'nun değişim talepleri vardı biliyorsunuz. Ee, bir haber de bugün gündeme geldi. Ee, hep değişim sadece değişim diyerek olmaz. Bunun arkasında bir fikir, bir manifesto olması gerek deniyordu. Ee, Sayın İmamoğlu'nun bu manifestoyu e, yayınlayacağı, açıklayacağı, e, neden değişim istediğini açıklayacağı ifade edilmişti. Bunun için de bir site kurulacağı, hani az önce söylediğimiz katılım dedik ya, o sitede işte hem e, C H P tabanının hem vatandaşın görüşü doğrultusunda e, yoruma açık olacağı söylenmişti. Bu sitenin açıldığını arkadaşlarım şimdi bana aktardı. E, İktidar için değişim nokta org adlı site e, artık açık, girebilirsiniz, görebilirsiniz. E, iktidar için değişim, neden değişim olduğuna dair bir manifestoyla birlikte bir açıklama yapacağı ifade ediliyor Sayın e, İmamoğlu'nun ve burada da katılım, hem toplumun hem de C H P tabanının katılımı açık ve şeffaf olması açısından bir sitenin hayata geçeceği ve adım adım ifade edileceği söylenmişti. O sitede şu anda arkadaşlarım ekrana verdi. İktidar için değişim, iktidar için değişim nokta org adlı siteden e, ayrıntıları görmeniz ve takip etmeniz bundan sonraki süreci de mümkün olacak. Biz de ilerleyen dakikalarda ayrıntılarına bakacağız ama şimdi... E, zaman ilerlemeden şunu da sormak istiyorum. Şimdi açıklanacak en düşük memur maaşı yedi bin beş yüz lira e, denmişti. Bir emekli maaşı bir seviyeye getirilmişti. Mesela emekli maaşına gelecek zam, çünkü hazineden destekle yedi bin beş yüz lira veriliyordu. Evet. Bu yedi bin beş yüz lira oranın yedi bin beş yüz lira üzerinden bir zam mı yapılacak, yoksa e, desteği çektiğinizde e, kök ücret üzerinden mi? Bunu da bir netleştirmek gerekiyor.
Evet, tabii kök ücret üzerinden aslında tabii hem emekli aylıkları hem memur aylıkları hem işçi ücretleri yarın açıklanacak olan, yarın sabah saat onda Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıklayacağı enflasyon rakamı üzerinden şekillenecek. Önce onu söylemek isterim.
Türkiye'de e, gerçekten en büyük e, ücret belirleyen haline geldi Türkiye İstatistik Kurumu. Bütün emek gelirleri TÜİK'in açıkladığı resmi enflasyon rakamları üzerinden şekilleniyor ve TÜİK bu enflasyon rakamlarını açıklarken sürekli olarak baskılanmış ve gerçek enflasyonla, yani seksen beş milyonun yaşadığı enflasyonla TÜİK'in açıkladığı enflasyon arasındaki makas giderek açılıyor Türkiye'de. TÜİK'in açıkladığı rakamlara güven de kalmadı. Üstelik işte son bir yıldır madde sepetini de biliyorsunuz açıklamamaya başladı enflasyonla birlikte TÜİK ve biz bununla ilgili dava açtık, davayı kazandık. Ona rağmen e, bu konuda yargı kararının bile gereği yapılmıyor. Dolayısıyla yarın TÜİK iki gün gecikmeyle açıklayacak enflasyon rakamını. Geçen ay Mayıs ayı enflasyonunu açıklarken biliyorsunuz seçim öncesindeki doğalgaz desteğini enflasyon hesabına kattığı için neredeyse sıfır enflasyon açıklandı Mayıs ayında.
Sıfırlanmıştı, evet.
Haziran'da da bu etki devam edecek ve aslında yarın açıklanacak olan Haziran ayı enflasyonu ile birlikte altı aylık enflasyonu göreceğiz biz TÜİK rakamları üzerinden. Hem emekli aylıkları, hem kamu çalışanlarının ücretleri, hem toplu sözleşmeler, özel sektördeki birçok toplu sözleşme, işçi ücretleri de yine enflasyona endeksli. Dolayısıyla milyonlarca işçinin, emekçinin, emeklinin, çalışanın ücreti yarın sabah açıklanacak olan TÜİK'in resmi enflasyonu üzerinden şekillenecek. Emekli aylıkları konusunda tabii şöyle bir şey yaşıyoruz biz. Özellikle iki bin sekiz yılında A K P tarafından yapılan düzenlemeyle emekli aylıklarının belirlenme biçimi değişti. Yani emek, en düşük emekli aylığı düşürüldü, aylık bağlama oranları düşürüldü, emeklilerin milli gelirden aldığı pay düşürüldü. Dolayısıyla iki bin sekiz yılından bu yana emekli aylıkları sistematik bir biçimde geriledi. Hmm. Örneğin küçük bir veri söyleyeyim. iki bin iki yılında A K P iktidara geldiğinde iki bin iki yılında en düşük emekli aylığı asgari ücretin bir nokta dört katıydı. Şimdi neredeyse yüzde altmış yetmişlere düştü. Yani bu oran korunsa örneğin şu an en düşük işçi emeklisinin aylığının on beş bin lira civarında olması lazım. Ama seçim öncesinde yedi bin beş yüz lira en düşük emekli aylığı olarak belirlendi. Şimdi bunu bir miktar yükseltme sözü vermişlerdi seçimden önce. Diğer aylıklarda da bir artış olacak. Ama burada asıl mesele en düşük emekli aylığı diye söylenen rakamın aslında emekli aylığın o düzeye çıkartılmaması. Kök aylık diyelim ki beş bin lira emekli aylığınız var. En düşük emekli aylığı yedi bin beş yüz olunca o iki bin beş yüz lira hazineden tamamlanıyor. Ama sizin aylığınız yine beş bin lira olarak kalıyor kök aylık.
Yani kağıt üzerinde kayıtlarda beş bin lira alıyorsunuz.
Tabii ki beş bin lira. altı ay sonra örneğin şimdi Haziran'da diyelim ki emekli aylıklarına yüzde yirmi bir artış yapıldığında size yedi bin beş yüz liranın üzerine yüzde yirmi değil, o beş bin liranın üzerine yüzde yirmi yapılacak.
Yüzde yirmi.
Dolayısıyla o yedi bin beş yüz liraya ulaşana kadar siz aslında aylığınız, elinize geçen net parada hiçbir değişim olmayacak. Şimdi belki bir miktar en düşük emekli aylığının artırılması söz konusu olabilir ama yapılması gereken emekli aylıklarını sistematik bir biçimde düşüren iki bin sekizden beri bütün kayıpların giderildiği ve tüm emekli aylıklarına, sadece en düşük emekli aylığına değil, bütün emekli aylıklarına Aynı oranda artışın yapıldığı intibak yasası denilen bir düzenlemeyle de bütün bu kayıpların giderildiği bir e, ücret politikasına ihtiyaç var emekliler açısından. Çünkü e, gerçekten hani hep şu konuşuluyor işte Türkiye'de gençler gidiyor, beyin göçü vesaire. Evet. Aslında gençler emeklilere bakıyorlar, annelerine babalarına da bakıyorlar. Gitmelerinin bir nedeni de bu. Yani bir ülke emeklisini nasıl yaşatıyorsa aslında gençlerine verdiği, vaat ettiği gelecek de odur. Yani dolayısıyla eğer bir ülkede emekli maaşı asgari ücretin bile altındaysa, bir ülkede en düşük ortalama emekli aylığı insanca yaşayacak bir düzeyde değilse, yani emekliler bırakın yoksulluk sınırını, açlık sınırına bile ulaşamıyorlarsa hı hı. ve Türkiye'de emeklilerin yarısından fazlası ya çalışıyor ya da iş arıyor. Yani normalde emekli olduğunuzda artık çalışmamanız gerekirdi. Belli bir süre çalıştınız.
Tabii.
Ondan sonra ölene kadar, son nefesimize kadar tabii ki ikramiyesiyle ev alınırdı ve emekli maaşıyla da son nefesimize kadar insanca yaşayabileceğimiz bir gelir ve sağlık hakkı başta olmak üzere sosyal haklara sahip olmak hepimizin yurttaşlık hakkıdır.
Yani eskiden nasıldı? Emekli oluyorlardı, emekli ikramiyesi işte aldıkları parayla ev alıyorlardı.
Devletin de bunu sağlamak sorumluluğudur ve görevidir. Ama biz hala emekli aylığının işte en düşük emekli aylığı yedi bin beş yüz, hadi olsun sekiz bin beş yüz lira. Kök aylıklar yerinde duruyor. Bütün emekli aylıkları gerilemiş, neredeyse açlık sınırı düzeyine, yoksulluk sınırını hiç konuşmuyoruz. Dolayısıyla e, emekliler açısından da çok kapsamlı bir e, yapısal bir değişimle emekli aylıklarının olması gereken düzeye yükseltilmesi şart.
Bir de e, işte e, eşinden boşanmış ya da e, babası vefat etmiş, yani e, dul yetim e, maaşları çok daha düşük.
Tabii hak sahipleri. Onlar da daha da düşük. Tabii.
Yani hiç gündeme gelmiyor.
Yani emekliler ve e, hak sahipleriyle birlikte düşündüğümüzde on dört milyonu aşıyor sayı. E, bu çok büyük bir grup. Yani çalışanlardan sonra en büyük toplumsal grup emekliler. Dolayısıyla çok büyük bir toplumsal grubun temel yaşam standardını ve ücretlerini konuşuyoruz aslında emeklileri konuşurken.
Peki şimdi en düşük yirmi iki bin olacak diye seçim öncesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamıştı. Aslında o dönemki yirmi iki bin lira algısıyla şimdiki yirmi iki bin lira algısı da aynı değil yani baktığınızda.
Tabii. Tabii.
E, fakat bu şimdi yirmi iki bin liraya getirildi. yedi bin beş yüzde de öyle olmuştu. E, emekli maaşlarının neredeyse geneli en düşük emekli maaşına yakın bir hale geldi.
Evet, evet.
Şimdi bir adaletsizlik ortaya çıkmıştı. Bu adaletsizlik nasıl giderilmeli?
Şimdi bu adaletsizlik hem emekli aylıkları açısından hem kamu çalışanlarının ücretleri açısından seçim öncesindeki vaatlerimizi yerine getireceğiz dedi dün Cumhurbaşkanı kabine toplantısı sonrasında.
Hı hı. Bugün de Sayın Bakan aynı şeyi söyledi.
Evet, beklenti vardı. Rakam açıklamadılar. İşte yarınki enflasyon rakamına işaret edildi. E, fakat burada temel mesele şu: bütün aylıkların, ücretlerin, emekliler, işçiler, kamu çalışanları insanca yaşamaya yetecek bir düzeyde olması lazım. Örneğin Türkiye'de açlık sınırı dediğimiz dört kişilik bir ailenin sadece gıda harcaması on bin lirayı geçti. Yoksulluk sınırı dört kişilik bir ailenin asgari geçim maliyeti otuz üç bin liranın üzerine çıktı. Biz yedi bin beş yüz liraları, dokuz bin liraları, yirmi bin liraları ve dediğiniz gibi hani o dönemki yirmi iki bin algısıyla şimdiki de farklı.
Evet.
Çünkü alım gücü her gün geriye gidiyor Türkiye'de. Dolayısıyla bütün ücretlerin Yoksulluk sınırı, açlık sınırı da dikkate alınarak mutlaka yapısal değişimlerle, özellikle emeklilerdeki bu intibak yasası başta olmak üzere e, insanca yaşayacak bir düzeye yükseltilmesi şart. Asgari ücret işte on bir bin dört yüz liraya yükseltildi, yüzde otuz dörtlük bir artış dendi ama demin de söyledim, yapılan artış daha ele geçmeden uçup gitti. Kamu işçileri açısından e, kamu toplu iş sözleşmeleriyle ilgili bir çerçeve protokol imzalandı seçim öncesinde. En düşük işçi aylığı kamuda e, on yedi on sekiz bin lira düzeyine çekildi ama bu da hemen hızla değerini kaybetti. Diğer taraftan kamuda hala örneğin belediyelerde kamu işçisi olmasına rağmen, kamu hizmeti yürütmesine rağmen hala kadroya alınmayan binlerce belediye şirket işçisi arkadaşlarımız hızla asgari ücret düzeyine düştüler ve öyle bir dönem yaşıyoruz ki en iyi toplu iş sözleşmelerini bile yapsanız daha o toplu sözleşmenin mürekkebi kurumadan aldığınız ücret artışları uçup gidiyor Türkiye'de. O yüzden tekrar altını çiziyorum. Birincisi, Türkiye ekonomisinde toplam bir iyileşme şart. Üretime dayalı bir ekonomik politika ve ürettiğimiz değeri hakça paylaştığımız bir ücret politikası, gelirin adil dağıtıldığı ve demokrasinin bütün kurumlarıyla işlediği, yani başta işçilerin sendikalaşma hakkı olmak üzere demokrasinin tüm kurumlarıyla işlediği bir toplumsal modele, bir kalkınma modeline, bir toplumsal düzene ihtiyaç var Türkiye'de. Yani e, biz bugün hani güncel olarak yarın açıklanacak rakam üzerinden emekli aylıklarını, işte kamu çalışanlarının ücretlerini, işçi ücretlerini konuşuyoruz. Ama bilelim ki Türkiye'de resmi enflasyona endeksli ücret politikasıdır zaten bizim ekmeğimizi her gün daha da küçülten. Hmm. Bilelim ki bu resmi enflasyona endeksli ücret politikası kamuda, özel sektörde, emeklilerde hiç fark etmez. Sürekli TÜİK enflasyonu düşük ölçerek, enflasyonu eksik ölçerek her gün bizim soframızdaki ekmeğe elini uzatmaktadır. Ve böylelikle de zaten ücretler baskılanıyor. Ürettiğimiz değerden aldığımız pay geriliyor. Alım gücümüz bir taraftan hızla düşerken sürekli olarak yoksullaşıyoruz. Oysa bunun tam tersi mümkündür. Adaletli bir vergi sistemiyle. Çünkü dünyanın en adaletsiz vergi sistemlerinden biri Türkiye'de. Şimdi ücretler biraz artırıldı. Şimdi e, yarından sonra yeniden düzenlenecek kamu çalışanları emekli aylıkları ama vergi dilimleri, yani birinci vergi dilimini yetmiş binde tutup, yani yeniden değerleme oranı kadar bile artırmayıp, örneğin yeniden değerleme oranı kadar artmış olsaydı birinci vergi dilimi yetmiş bin lira değil yüz seksen bin lira olacaktı Türkiye'de. Hemen ikinci vergi dilimine, üçüncü vergi dilimine gireceğimiz için o yapılan artışlar da uçup gidecek. Yani adaletli bir ücret politikası, adaletli bir vergi sistemi, ürettiğimiz değerin hakça paylaşıldığı, enflasyonda gerçek anlamda bir mücadele, yani temel ekonomik rotanın değişmesi lazım. Türk parasının değersizleşmesi, ücretlerin baskılanması üzerine kurulu bu ekonomik rotayı değiştirmeden bizim e, milyonlar olarak işçiler, emekçiler, bu ülkenin çoğunluğu seksen beş milyonun insanca yaşayabileceği bir e, gelir düzeyine ulaşması maalesef mümkün değil. O yüzden temel mesele, temel tercihlerin değişmesinde bu son derece mümkün. Biz yarın TÜİK önünde olacağız DİSK olarak saat on birde.
Öyle mi?
Evet, onda enflasyon açıklanacak. on birde de biz TÜİK önünde olacağız ve orada hem enflasyon rakamı ile ilgili hem açtığımız davaya rağmen TÜİK'in verileri kamuoyuyla paylaşmaması ile ilgili bir basın açıklaması gerçekleştireceğiz.
Paylaşım.
Dediğim gibi biz DİSK olarak üyemiz olsun olmasın bu ülkede emeğiyle geçinen, alnının teriyle çalışan tüm işçiler, emekçiler, emeklilerin hakkı hukuku için hep birlikte emeğimize, ekmeğimize sahip çıkmak için de mücadeleye devam edeceğiz.
Peki. Sayın Çerkezoğlu, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız.
Ben de çok teşekkür